İspanyol Arbequina zeytin severler. Şu anda Kaptan Tarım üretim bölümünde son kalan üç yaşlı İspanyol Arbequina zeytinlerimizin sizlere son görüntülerini veriyorum. Arkadaşlar İspanyol zeytin de üç yaşında, işte zeytin bu. Bakın doku kültüründen ağacın boyu, boyu benim boyuma gelmiş vaziyette. üç yaşında İspanyol Arbequina zeytin almak istiyorsanız Antalya'daki ana merkezimizdeki satış merkezimize geliyorsunuz. sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi çağrı merkezimizden Kaptan Tarım'a ulaşıyorsunuz. Antalya'ya aracınızla geldiğinizde konuma sadece Kaptan Tarım yazmanız yeterli arkadaşlar. Kaptan Tarım yazdığınızda konum bize getiriyor. Çay ve sohbetin bedava olduğu yerde Türkiye'de yağlık zeytinde bir numara olan İspanyol Arbequina Bodur yağlık zeytinden alabiliyorsunuz. bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında. Tek Kaptan Tarım'da var arkadaşım. Türkiye'de her yeri gez. Bütün her yeri gez. üç boyda Kaptan Tarım'da olan hiçbir fidan yok. Şu anda son kalan elli bin adetlik çeşidimizle İspanyol Arbequina ile sizlere hizmet veriyoruz. Arkadaşım İspanyol Arbequina'yı iki buçuk metreye dört metre bir dönüme yüz adet gelecek şekilde dikebilirsin. Ağaç bodur. Boyu üç metrede kalıyor. Toplaması kolay. Gerizekalının biri çıkmış demiş ki ağacın ömrü on beş yıl. Kardeşim öbür zeytin üreticileri, yerli zeytin üreticileri bu arkadaşa para vermiş. Bu adam da çıkmış malı kötülemiş. Kesinlikle bunlara inanmayın. İspanya Tarım Bakanlığı kendisi bu zeytine yüz elli yıl verim ömrü, üç yüz yıl yaşam ömrü veriyor. Türkiye'de iki bin ikiden bu yana sertifikasyonlu Tarım Bakanlığı onaylı üretiyoruz. Laboratuvar ortamında doku kültüründen üretiyoruz. Hem aşıdan, bakın hem aşıdan hem de çelikten çok daha kaliteli bir üretim sistemidir. Bunları bilin. Sormak istediğiniz sorular olursa telefondan bize sorun. Kulaktan dolma. Efendim tarakla toplanmıyormuş. Onu diyen size yalan söylüyor. Sizin düşmanınız. Arkadaşım tarağın üç boyu vardır. Küçük, orta, büyük. Adam gitmiş büyük tarağı almış. Kalamata zeytin toplayacak tarağı almış. Ondan sonra gelmiş İspanyol Arbequina topluyor. Biz meyve büyük demiyoruz ki zaten. Bunun meyvesi küçük ama dünyada altın madalya olmuş. Yağ oranına sahip. Binde üç asitik oranı var. Yerli zeytinler binde dört, binde beş. Bunda binde üç asitik oranı var. Yağın tamamını biz alıyoruz Kaptan Tarım olarak. Yağınızı, Arbequina yağınızı Kaptan Tarım'a satabiliyorsunuz. Biz ürünü veriyoruz, yağını da satın alıyoruz. Yani ürün verdiğimiz zaman yağını alım garantisi veriyoruz size. Başka nereye satacağım derdin yok. Diğer yağlara göre yirmi lirada pahalı satıyorsun bunun yağını. üç yaşında İspanyol Arbequina almak istiyorum. iki yaşında İspanyol Arbequina almak istiyorum. bir yaşında İspanyol Arbequina almak istiyorum diyorsan Kaptan Tarım'a ulaşacaksın. Kaptan Tarım gerçekten Türkiye'de bu işi adına doğru yapan yegane üç beş firmadan bir tanesi.
Şu anda son elli bin adetlik stoğumuzla Türkiye'deki bütün fidancılara ve bütün çiftçilere hizmet veriyoruz. Bizleri takip edin, izleyin. Antalya'daki satış, satış merkezimize gelirseniz çay ve kahvenin sohbetin bedava olduğu yerde kendi ürünlerinize bakın, buradan gelirsiniz. Elinizde böyle seçersiniz, ürünlerinizi alırsınız. Lütfen yanlış yerlerde yanlış ürünler almayın. Çelikten üretildiği zaman meyvede düşüklük oluyor. Onun için çiftçilere şunu söylüyoruz. Doku kültürü tercih edin. Tercihiniz doku kültürü olsun, laboratuvar ortamı olsun. Biz bunları söylüyoruz. Abi otuz liraya buldum. Git abi oradan al. otuz liralıktan al. iki sene sonra beni arıyor. Abi bizim ağaç meyve vermedi. beş sene sonra beni arıyor. Abi biz başka yerden aldık ama benim fidanım şu anda çok az meyve veriyor. Neden acaba? İşte bunun yüzünden arkadaşlar. Arbequina'da doku kültürü laboratuvar ortamını sorun. Sertifikasyonunu sorun. Etiketi var mı? Sertifikası var mı? Tarım Bakanlığı onayı var mı? Bilmeden yanlış ürün almayın arkadaşlar. İspanyol Arbequina üç yaşında fidan Kaptan Tarım'dan alınır. Bizleri izleyin ve takip edin. Bilmediğiniz soruları bizlere sorun. Bu sene iki bin yirmi üç yılında geçtiğimiz sezondaki yılımızda dönüm başı yüz bin lira kazandık. Bir dönümden yüz bin T L. yüz ağaç yüz bin T L. iki bin yirmi dörtte bu rakamın yüz yirmi beş ila yüz elli bin T L'ye çıkmasını planlıyoruz. Sizler de zeytin dikerek kazancınızı arttırın. Hepinize teşekkür ederiz. İspanyol Arbequina zeytin fidanı severler.